Merhaba arkadaşlar. Nisan ayında karla karşı karşıyayız. Birçok ile kar yağışı uyarısı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgasının etkisiyle özellikle İstanbul'da sıcaklıklarla ani bir düşüş meydana gelmesi bekleniyor ki geldi. Meteorolojik kaynaklar soğuk ve yağışlı havanın salı günü Anadolu'da kar yağışlarına sebep olacağını ve Bolu, Kırşehir, Niğde, Sivas, Kastamonu, Erzurum, Bayburt, Kars ve Ağrı'da yağış görüleceğini belirtti. Anadolu'da yani Ankara gibi illerde de yine kar yağışı bekleniyor. Ankara'da salı günü itibariyle karla karışık yağmur ama yüksek kesimlerde kar yağışları beklendiğinde sizlere belirtmiş bulunalım. Profesör Doktor Şen kar beklenen illeri de açıkladı. Buna göre sıcaklıklar çarşamba günü de mevsim normalleri altında seyredecek. Sağanak ve yer yer kar, kar yağışı etkili olacak. Marmara, Karadeniz, İç Anadolu büyük bölümde sağanak beklenirken çarşamba günü Doğu Anadolu'da başta olmak üzere İç Anadolu ve Karadeniz'in yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili olacak. Profesör Doktor Şen, kar yağışı beklenen illeri tek tek açıkladı ve yaptığı açıklamada soğuk ve yağışlı hava salı günü Anadolu'da yerel kar yağışına neden olacak ve Bolu, Kırşehir, Niğde, Sivas, Kastamonu, Erzurum, Bayburt, Kars ve Ağrı civarında kar yağışı etkili olabilir. Bu sistem Perşembe günü yurdu terk etmiş olacak. Hafta sonu sıcaklıklar tekrardan yükselecek dendi yapılan açıklamalarda. Yani hafta sonu itibariyle sıcaklıklar tekrardan yükselişe geçecek. Trakya'da sıcaklıklar ise on beş derece düştü. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.